Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Ee, uzun bir zaman sonra tekrardan karşınıza geçip böyle konuşma yapmak beni heyecanlandırdı. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, iki ay kadar önce YouTube'u bırakma kararı almıştım. <coughs> Ee, iki aylık e, bir zaman sonunda e, işte dinlendim. Pek çok şeyler yaşandı. Üzüldüğümüz, ağladığımız e, dönemler, zamanlar oldu. Biraz da dinlendim. Elime telefon alıp gezmek istemiyordum. Çünkü çocuklarla zaten gerçekten evdeyiz, bunalıyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz. Ve üstüne üstlük e, konuşamıyorum. Nefes nefese kaldım. Şu an evin içinde köşe kapmaca oynuyorum. Her neyse arkadaşlar, bugün çok güzel müjdeli bir haberle karşınızda olmak istedim. Ee, sizleri çok özlediğimi fark ettim arkadaşlar. Gerçekten hepinizi çok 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 özledim. Ee, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. YouTube'u bırakmadığım, açıkladığım halde hala takipçilerim e, sayfamdan çıkmadılar. Beni bırakmadılar. Ee, arkadaşlarımın sayfalarında, yorumlar kısmında beni hep sordular. İşte arkadaşlarım ikna etmeye çalıştı. Zeynep biraz dinlen, tekrardan dönersin diye böyle çok arkadaşlarım, özellikle Sabriye <laughs> sürekli hep bana böyle zarf attı, zarf attı. İşte ne zaman dönüyorsun, ne zaman dönüyorsun gibisine. İkide bir işte video çekersin, vlog çekersin gibisine hep böyle zarf attı bana. Ee, şimdi kimseye hiçbir şey demedim. Ee, sadece dün Feride'nin canlı yayında biraz böyle çıtlattım. Ee, öyle. Bugün böyle ufak bir fragman yayınlıyorum. Yakında Allah izin verirse tekrardan vloglara başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, ne diyordum? Oğlum geldi. Dediğim gibi kaşık kapmaca oynuyoruz artık evin içinde. Her neyse, canlı dersimiz başlayacak. Ona geç kalmadan hemen böyle duyurumu yapmak istedim. Dediğim gibi Allah izin verirse yakında tekrardan vloglarla karşınızda olmak istiyorum. Böyle sizlere hemen bir haber vereyim. Heyecanlandım. Hem sürpriz olsun istedim. Çünkü kızlarla daha konuşmadım. <laughs> Onlar da sürpriz olacak. Neyse canlarım benim. Şimdilik sizleri Allah'a emanet ediyorum. Bu arada herkesin geçmiş bayramını kutluyorum. Mübarek olsun herkese. Kimseyle doğru düzgün bayramlaşamadım gerçekten. Çünkü bu bayram bizim için çok zor geçti. Hüzünlü geçti. Neyse bunları e, uzun uzun konuşacağız İnşallah. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Çok özlemişim. Vır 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 konuşuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, Allah'a emanetsiniz. <laughs>